Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün seninle birlikte F C Mobile yirmi dörtte hem etkinlik olan F C Mobile'e hoş geldin etkinliğinde ilerleyeceğiz. Hem yıldız biletinde biraz ilerleyeceğiz. Yani baya baya bir şeyler yapacağız. Öncelikle bu videoya geçmeden önce bir beğeni ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çok kısa bir açıklama videosuyla karşınızdayım. Açıklamayı dinlemek istemeyenler kısa bir şekilde geçebilir arkadaşlar. Yani bir buçukuncu dakikaya kadar falan geçebilirsiniz. Arkadaşlar facecam videoları gelmiyordu. Söylemiştim, babam ameliyat oldu diye ben de rahatsızdım ve Diyarbakır'a gitmiştim. Ama artık e, videoyu sizlerle birlikte paylaşacağım. Yani facecam videoları sizlerle birlikte paylaşacağım. Yeni etkinlik geldiği vakit veya paket açımları olduğu vakit sizlerle birlikte paylaşımlara devam edeceğim. Arkadaşlar biz güzel güzel buradan ilerleyeceğiz. Günlük görevlerimizi alacağız. Sonra gideceğiz. F C Mobile etkinliğinde biraz ilerleme kat edeceğiz. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu arada arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde e, şu puanları sizler harcadınız mı harcamadınız mı? Lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. E, galiba burasıydı. Ben buradaki puanlarımı henüz harcamadım. Harcar mıyım bilmiyorum arkadaşlar ama yani buradan güzel bir oyuncu çıkaran varsa lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmasın. Ben buradaki puanların kullanılabileceğini düşünüyorum yani çünkü etkinlik var. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. O yüzden biraz beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Sponsorumuz Oyuneks, Oyunex'ten de F C Points'lerinizi arkadaşlar oradan alabilirsiniz. Veya arkadaşlar oyun içi başka oyunların oyun içi satım alımını güvenli bir şekilde oradan yapabilirsiniz. Ben hemen ilk başta buradaki ödüllerimi alıp haftalık ve günlük görevlerden tamamlayabildiğimi tamamlamaya çalışayım ki arkadaşlar buradan biraz daha ilerlemiş olalım. Buradan da yüz elli cevherimiz var. Bu da çok güzel geldi. Hoş geldin ve başlangıç noktası puanlarımızla birlikte bayağı iyi bir seviyeye geldik arkadaşlar. Yıldız bileti kısmında elli dörde kadar geldik. Yani Vinicius Junior'a bir ramak kaldı arkadaşlar. Burada yetmiş beşe seksen dört ve seksene seksen dokuz gelen oyuncular var. Burada ne verdi? Pepe'yi verdi. kırk iki bin dokuz yüz çok düşük ve seksene seksen dokuzdan ne verecek? Vallahi yola gitti. Beklemiyordum. Yüksek genli bir oyuncu olabilir mi? Fransa sağ kanat Ousmane Dembele. Paris Saint Germain Ousmane Dembele. Uy, seksen sekiz gen Ousmane Dembele. beş milyon altı yüz seksen bin, inanılır gibi değil. Ousmane Dembele'yi verdi. İnanılmaz oldu bu arada ya gerçekten. altı yüz cevher, sekiz tane bronz, bilet puanı ve gerçekten üç yüz F C Points ile birlikte arkadaşlar sekiz bin yedi yüz elli F C Points'e sahip olduk ve total olarak elli üç bin yaklaşık cevhere de sahibiz. Bu cevherleri şu an için harcamayı unutmuyor, ya harcamayacağım. Arkadaşlar lütfen ligimize gelecekler en düşük seksen sekiz genle birlikte ligimize gelin ve arkadaşlar oradaki maçlarınızı oynayın. Oynamayanları ligden atacağım. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Pazar kısmından satılabilirdir yüzde doksan dokuz. Abi sen ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun ya? Yemin ederim yani mükemmel oldu desem yeridir. Benim sol kanatta oyuncum var mı? Varmış. Bu da güzel. Yani tekrardan bir dört üç atağa geçebilirim aslında. Baktığımız zaman şöyle bir takım düzenleme kısmından geçeyim. Sonra gidip oradaki ödüllerimizi alalım. Bir dört üç atağa gidip buradan otomatik kura basacağım abi. Rahat bir şekilde Baggio'm da var. Osman'a Dembele'm var. Şuradaki seksen iki Upamecano belki gen yükseltir diye düşündüm ama olsun. Yani M O'lar da var. Biraz iyi oldu ama Moukoko yerine de arkadaşlar tabii ki de acaba Forlan mıydır, Raul mıydır? Bir bakacağım. Evet, benim Forlan'ımın bir tık daha iyi olduğunu söylüyor. Osman'a Dembele çok güzel geldi. Hemen F C Mobile hoş geldin etkinliğinde biz biraz ilerleyelim. Buranın ikinci kısmını da tamamlayıp arkadaşlar buradaki ödülünüzü de almayı unutmayınız. yetmiş altı ile seksen dokuz gen arası oyuncu veriyor. Bilginiz olsun ve parça ikiyi tamamlıyorsunuz. Sonrasında ise seksen beşe doksan üç günlük santra görevlerinizi yapmayı unutmayınız. İlk başta yeni takımlar etkinliğinde biraz ilerleyeceğim gibi ama biz bin beş yüz puanı toplamadık mı? Hoş geldin puanlarımızdan bin beş yüzü toplamadık mı anlamadım. Şöyle bir takas kısmına gideceğim, pazar kısmından. Ben topladığımı düşünüyordum ama e, başlangıç noktası puanları değil mi bu? iki bin beş yüz altmış galiba eksiklikler var. Ben onları biraz sonra tamamlarım. Hiç problem değil. İlk başta yeni takımlar kısmından abi, yeni hedefler kısmından biraz ilerleyelim. Evet. Buradaki kısımdan her türlü hoş geldin puanlarımızı toplayacağız. Bakalım kaçıncı seviyeye kadar gideceğiz. Cevherler ve diğer ödüllerle birlikte bence gayet iyi iş başaracağız gibi duruyor. iki yüz bir cevher daha topladık. Gayet güzel. Burada max seviyeye kadar ulaşacağız gibi. Elimden geldiği kadarıyla altmış yedilik oyuncu vardı. Keşke daha iyisini bizlere vermiş olsaydı. Gerçekten makbule geçerdi. Şuradan bir hoş geldin puanı daha verdi. Ki burada da bin altı yüz on. Ki ben oradan artık Chiesa'yı bedava şekilde alacağım. Bir cevher daha alıyoruz. Hızlı bir şekilde alalım abi buraları. Bir üç yüz cevher daha. Yani elli üç bini geçtik çok rahat şekilde. Yani yeni etkinlikler falan, güzel etkinlikler geldiği zaman biz bu cevheri anasını ağlatacağız. Ama şu an anasını ağlatmaya hiç gerek yok. Daha zamanımız var. yüz elli hoş geldin puanı daha, bu da işimizi görür. Abi buradan dört yüz, dört yüz, iki yüz, altı yüz, yani buradaki seksen ikiye seksen dokuzdan sağlam bir seksen beş M O çıkartırsam efsane olur. Bir iki yüz daha harcadık buradan. Cevherimizi verdi. Ve seksen ikiye seksen altıdan ya Sergio Darder'i isterim. Ama muhtemelen yola falan gitmeyecek. Yani öyle tahmin ediyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi oldu ve M O'dan Kai Havertz'i verdi. Buradan belki buna para verilebilir bin iki yüz elliye hoş geldin puanı olarak. seksene seksen dokuz değil. seksen dörde doksan ikide de arkadaşlar çok yüksek yani ya. İnanılır gibi değil. Ee, bunu vermeye şu an bence gönlümüz el vermez. Şimdi arkadaşlar bir tane kaleye bakacağım abi. Benim defans mı ihtiyacım var? Kaleye mi ihtiyacım var? Net defans ve orta saha. İlk başta bunlardan ilerleyeceğim. Belki şansımız yaver gider. Buradan şansımızı deneriz diye düşünüyorum. Şimdi Yeni takımlar kısmına gidip ilk başta orta saha kısmından ilerleyeceğiz. Sonra bedava oyuncumuz olan Chiesa'yı alacağız. otuz bin. Abi buradan çok güzel bir M O lazım ya bize. beş yüz cevher. Aslında çok fazla cevher topladık. Yani yedi bin beş yüz için değer mi bilmiyorum. Sol bek verdi. üç tane temel. Ve buradan yola gitmeyi isteyeceğiz. Umarım yola gidebiliriz ve hoş geldin orta saha oyuncusuna M O'dan Bellingham. M O'dan Milinkovic Savic. Gözüme çarpanlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen buradan iyi oyuncu var. F C Mobile'e hoş geldi paketi. Yol oldu. Çok da güzel bir yol oldu. Kolombiya ne alaka? M D O Lerma. Ya da şey Caicedo. seksen altı gen Caicedo'yu verdi. Çok da memnun kalmadım açıkçası. Daha iyisini verebilirdi. Bir de defansa nedense gitmek istiyorum ya. Bir defansı biraz daha zorlayalım arkadaşlar. Bir daha biraz daha defansı zorlayalım. beş yüz cevherimizi daha buradan topladık. Galiba biz burayı tamamını alıyoruz ya. yetmişe doksan dörtten bir doksan dört gelseydi çok güzel olurdu ama kötü bir karta gitmiş gibi hissediyorum. Buradan seksene doksan iki. Hiç bakmadım ama iyi bir stoper. Yol. Vallahi yol. İyi bir stoper gelir mi? Brezilya. Abi heyecanlanmadım değil ama Ali'yi görünce heyecan da gitti. seksen yedi gen Ibanez. Hiç beklemiyordum. dört milyon yüz altmış bin. Bu da çok iyi geldi. Federico Chiesa da bu arada satılamazlardan çok iyi. Hayırlı olsun. Yani çok iyi oyuncular çıkardım desem yeridir. Ve buradan da artık ben buraya herhalde giderim diye düşünüyorum. otuz bin jetonumuzu da buradan topladık ve on iki milyon jetona kadar çıktık. Bayağı ilerledik ve burada da belli bir noktaya kadar geldik. Şimdi kulübüm kısmına gideceğim. Şuradan yani ufak kalmış ya. Cidden ufak ufak kalmış. Şöyle pozisyonel kısmı abi çok daha iyi ya. Yani yemin ederim seksen dokuza da çok az kalmış genel olarak. Ee, M O'larda çok fazla eksiğim var. Yani M O'larda eksiğim olmasa pozisyonel kısımdan görebilir miyim acaba? Evet. M O'lardan biraz eksiğim var abi. Yoksa cidden iyi bir konuma ulaşacağım. Genel olarak da artacağım. Aslında Bruno Guimaraes'e ikili takas edilebilir ama bilemedim şimdi. Bir geriye gideceğim. Pazar kısmına gittik. Yani satamayacağım oyuncular olduğu için çok üzgünüm. Takaslarda oyuncum var. Dembele'nin gelmesi çok iyi oldu. Halen Lucio'nun rekor seviyede isteniyor olması. Burada çok rekor seviye yok ama Lucio bizim açımızdan hani Caicedo çok fazla vardı. İnanılmaz derece seksen altı gen Caicedo. Bir takas kısmına gideceğim. Başka verebileceğim bir şey varsa vereyim diyeceğim de takas kısmı galiba evet şu an için başlangıç noktası puanlarıyla yetmiş beşe doksan dört. Aslında Salisu da verilebilir ama bu puan benim neyime yarayacak? Belki bir beş yüz cevher daha toplamak için işimize yarayabilir. Genel olarak iyi bir noktadayız. Genel olarak sıkıntımız yok. Şampiyonlar Ligi etkinliğinde de bir sıkıntımız yok şu an. İyi bir noktaya kadar da gelmişiz. Buradaki hedefimizi de böyle tamamlamış olduk.
Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar beş bin cevher daha ne? Bu sınırsız mı alınıyor? Galiba bundan sonrası sınırsız şekilde alınıyor. seksen dörde doksan iki için yedi bin beş yüz cevher bence çok çok fazla, yani vermeye çok değeceğini de zannetmiyorum. Görev modunu oynamayı unutmayın. Ligime gelmeyi unutmayın. Bedava paketten, dandik paketten seksen sekiz gen oyuncu çıkarabilmek oldukça kıymetliydi. Arkadaşlar bir sonraki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.